Yine bir gece yarısı bildirisi geldi. Ama bu sefer kripto paralara. Öncelikle korkacak bir şey yok, onu söyleyeyim. Ödemelerde kripto varlıkların kullanılmamasına dair yönetmeliği hızlıca bir değerlendirelim. Bu yönetmelikte hem olumlu hem de olumsuz taraflar var. En olumlu tarafla başlayalım. Türkiye'de ilk defa kripto varlıkların tanımı yapılmış oldu. Yani artık resmen ve hukuken tanınıyorlar. Yönetmelikte ne demişler? Kripto varlık, dağıtık defter teknolojisi veya benzer bir teknoloji kullanılarak sanal olarak oluşturulup dijital ağlar üzerinden dağıtımı yapılan ancak itibari para, kaydi para, elektronik para, ödeme aracı, menkul kıymet veya diğer sermaye piyasası aracı olarak nitelendirilmeyen gayrimaddi varlıkları ifade eder. Tamam, kısmen anlaşılmış olay diyelim. Öte yandan yönetmelik 2 hafta sonra 30 Nisan'da yürürlüğe girecek. Polyannacılık yaparsam yarından bugüne olmaması da bir nebze iyi diyelim. Yasaklar kısmına gelirsek uzun uzadıya metni okumayacağım. Özetle kripto para borsalarına Türk lirası aktarırken kullandığımız Papara, İninal gibi elektronik para kuruluşlarını, hatta kredi kartlarını bunun için kullanamayacağız artık. Bitcoin'le pizza veya Avax'la çiğ köfte de satın alamayacağız. Maaşlarınızı Ether olarak almak isterseniz maalesef o da yasak. Ama bizim için en önemli konulardan bir tanesi olan borsalarda al-sat yapmamıza şu anda hiçbir engel yok. Gönlünüz rahat olsun. Yani borsaya havale EFT yapabilir, o parayla kripto para alabilir, hatta isterseniz yurt dışı borsasına gönderebilirsiniz. Boğa sezonuna aynen devam. Velhasılı kelam, bu yönetmeliğin kabaca da olsa bir kripto varlık tanımı yapması güzel. Ama blockchain ekosistemini madden ve manen baltalaması ise kötü. Sokakta kripto paralardan anlamayan birini çevirseydik aşağı yukarı bu yönetmeliktekileri söylerdi. Ve kripto para kumar gibidir deyip borç harçla girilmemesini salık verirdi. Bu arada sevgili Nihat Hocam bile haram diyemedi. Halbuki Tesla Bitcoin'le araba satarken daha dün TOGG'un blockchain yazılım geliştiricisi aradığı haberini bir güzellik olarak paylaşmıştım. Birçok ülkede yasal para olarak tanınmasalar da genelde kripto paraların alışverişte kullanılmasına bir engel yok. Kusura bakmayın. Bakanlarımızdan gelen dijital para çıkaracağız, mevzuatı hazırlıyoruz gibi açıklamalardan sonra birazcık hayal kırıklığına uğradım. İlgili devlet kurumlarımızın aşırı korumacılıktan ziyade TOGG'da ve SİHA'larımızda olduğu gibi vizyon çizip önümüzü açmasını beklerdim. Abone olup bildirimleri de açmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın.